Arkadaşlar, Kanatlılar Alemi Samsun kanalından herkese kucak dolusu sevgiler. Akşam saatleri yaklaştı. Biz de işlerimizi bitirdik, çiftliğimize geldik. Bu arada bizim evde olan kavundu, karpuzlu parçalarını çiftliğe getiriyoruz. Samim de görmüş olduğunuz gibi. Samim, ne yapıyorsun?
Karpuzları küçük küçük kesiyorum.
Karpuzları küçük küçük kesiyorsun. Neden?
Bunlar yemesi için.
Yemesi için. Evet. Samim arkadaşlar karpuz ve kavun kabuklarını ince ince kesiyor ve Amerikan ördek yavrularına, normal tavuklar ve civcivler bunlar da geliyorlar. Samim'in kesmiş olduğu karpuz kavun kabuklarını yiyorlar. Ziyan olmasın diyoruz. Burada her şeyi işte geri dönüşüme fayda sağlamak adına yani eğer kesmezseniz ne olur? Bir yerde kuruyup kalacaktır. Çirkin bir görüntü oluşacaktır. Ama Samim sağ olsun bunları kesiyor ve hepsinin yemesine olanak sağlıyor. Birkaç tane arkadaşım Amerikan ördeklerini çekmemi istediler arkadaşlar. Amerikan ördekleri arkadaşlar artık çok geliştiler. Boy boylar. Sarı görmüş olduklarınız bunlar son çıkan Amerikan ördekleri. Arkadaşlar garip bir şekilde artık annelerinden böyle 20-25 günü bulan Amerikan ördekleri hepsi ayrılmaya başladılar. Ve ben bu sene içerisinde yavru almış olduğum Amerikan ördekleri ikinci kez gurka yatmaya başladılar. Gurka yatan iki tane Amerikan ördeğim var. Yavrularını çıkarttı. Görmüş olduğunuz yavruların anneleri yeniden yumurtladılar ve yeniden bu sefer gurka yattılar arkadaşlar. Onu size belirteyim. Amerikan ördeği ondan dolayı çok bereketli bir hayvan. Ve Amerikan ördeği yavrusu yumurtadan çıktıktan sonra emin olun istediğiniz yere koyun arkadaşlar. Yeter ki bir su dolu bir küvet, bir leğen, bir havuz olmasın ilk 10 gün. Ondan sonra eğer suya tam vücudunu değdirmedikten sonra hiçbir şekilde en ufak problem yaşamayacağınızı bilmenizi isterim arkadaşlar. Şimdi <clears throat> bu Amerikan ördeklerimizi şöyle biraz size anlatacak olursam. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz siyah beyaz Amerikan ördeği. Şöyle biraz daha yakından hemen kavunu yiyorlar gördüğünüz gibi. Siyah beyaz Amerikan ördeği. Yanındakiler de beyaz Amerikan ördekleri. Hemen bir üst boyu var. Ve size ilk çıkan, bu sene ilk çıkan Amerikan ördeklerini de göstermek istiyorum dostlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu senenin ilk çıkan yavruları artık kocaman oldular. Bunların ikisi de dişi. Onu da söyleyeyim. Burada ileride de var ama buradakiler bunların ikisi de dişi arkadaşlar. Şimdi bunlar ilk çıktı. Şu Amerikan ördeğimiz çıktı. Şöyle. Bu Amerikan ördeğimiz de hemen yanına geldi. Normal ördekte yan yanalar. Bakın onun yanına yattı. Bunlar da birlikte çıktılar arkadaşlar.
Normal ördeklerin gelişim sürecinin çok hızlı olduğunu ilk 2 ay sizlere ben bunu söylemiştim. Bakın şu siyah beyazla yanında yatan normal yeşilbaş dişi ördek o da. Bunların şeyi aynı arkadaşlar. Doğum tarihi aynı. Birlikte çıktılar. Bakın o onun yavrusu gibi duruyor. Şunu üstüne basa basa söylemek istiyorum. Lütfen Amerikan ördekleriyle normal ördeklerle karıştırmayın. Amerikan ördekleri ilk 2 ay gelişim süreçleri arkadaşlar yavaş olur. Ama 2 aydan sonra hızlanır. Şimdi bakın bunlar mesela ikinci aydan sonra hızlı bir şekilde büyümeye başladılar. Ama bunlar ikinci ayını daha doldurmadılar. Daha bir aylık Amerikan ördekleri. Onun için bundan dolayı gelişim süreçleri yavaş olduğu Amerikan ördeklerinin unutulmaması lazım. Acaba gelişiminde bir problem mi var diye lütfen düşünmesin kimse. Normal ördeklere baktığımızda bakın yan tarafındaki beyazla bu normal ördek, yeşilbaş ördeğinin doğumu yine aynı olduğunu söyledim. Ne kadar iri. Normal ördekler de Amerikan ördeklerine göre ilk 2 ayda çok hızlı bir gelişim sağlarlar. Hemen hemen anaç erişkinliğine ulaşırlar arkadaşlar. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Normal ördeklerle Amerikan ördekleri karıştırılmamalı. Amerikan ördekleri ilk 2 ay yavaş gelişim sağlarlar. Normal ördekler de ilk 2 ay çok hızlı gelişim sağlarlar. O ikinci aydan sonra gelişim hızı normal ördeklerde düşerken Amerikan ördeklerinin gelişim hızı ikinci aydan itibaren de artmaya başlar arkadaşlar. Aradaki fark işte. Şöyle size yakın olarak göstereyim. O onun annesi gibi duruyor. Ama ikisi de aynı doğumlu arkadaşlar. Bende iki tane Amerikan ördeği ırkı var arkadaşlar. Bir tane siyah beyaz, bir tane de beyaz olmak üzere. Siyah beyazlar her yerde çok rahat bulunabiliyor. Ama sırf beyaz ırkın her yerde çok rahat şekilde bulamayacağınızı bilmenizi isterim. Yani bugün köylere gittiğinizde, taşrada dolaştığınızda %90 siyah beyaz ırkları daha çok göreceksiniz arkadaşlar. Sırf beyaz ırkı göremezsiniz. Ama bunun yanında sırf siyah ırk, sırf kahve ırk, sırf kül rengi ırkı da mevcut. Benim elimde mevcut değil. Belki ileriki zamanlarda düşünürsem bunları da çiftliğimin yeni üyeleri olarak da yakın zamanda da katabilirim. Ama şu an için ördek sayım gerçekten çok arttı ve şöyle belirteyim. İkinci kuluçkaya da yattılar. Bundan 25 gün sonra, 30 gün sonra da şey olacak. Diğer yavrular çıkmaya başlayacak. Amerikan ördekleri olsun, normal ördekler olsun, yavruların gelişim süreçlerinde de arkadaşlar çok güzel sizin yemlerinizi bitirirler, onu belirteyim. Doymak bilmezler.
Ama burada şöyle de bir durum var arkadaşlar. Amerikan ördekleri gelişimlerini tamamladıklarında normal standart yem yerlerken ama normal ördekler bu yem yeme alışkanlığını aynen çocukluğunda, bebekliğinde, yavruluğunda nasılsa aynı şekilde devam ettiren bir türdür arkadaşlar. Samim bizim elimiz ayağımız, pehlivan Samim. Sağ olsun, o da bana yardımcı oluyor. Hele ben şimdi önümüzdeki hafta çalışmaya başlayacağım artık. Benim buradaki bütün işlerimi, tavukların beslenmelerini ben yokken sularını, yemlerini, her şeyi verecek olan Samim kardeşimiz. Ona da buradan hepinizin adına kocaman teşekkür ediyoruz Samim. Samim bakacaksın değil mi? Ercan abin gibi. Tamam, sağ olasın. Şimdi arkadaşlar biraz da çok farklı bir konuya değineyim. Ördeğin ticareti olur mu? Ördekten para kazanılır mı? Bununla ilgili belki düşünenler arkadaşlarımız da vardır. Çok kısa, çok detaya girmeden birkaç şey söyleyeyim size. Şimdi Amerikan ördeği beslerseniz arkadaşlar, Amerikan ördeklerini bir yılda minimum 3 defa yatırabilirsiniz. Her yatırdığınızda da iddia ediyorum en az 15'er yavru alırsınız. 15 yavru aldığınız zaman bence bir Amerikan ördeğinden senelik 45 tane yavru alırsınız arkadaşlar. Eğer bu yavruları ilk doğduğunda satmayı planlıyorsanız arkadaşlar 10 lirayla 15 lira arasında bir satış fiyatı var. Biz buna 15 diyelim artık biraz daha. Bu arada yukarıda 5'ler alarm veriyor. Ya yılan gördüler ya başka bir şey. 15 liraya sattığımızı düşünelim yeni doğmuş yavruları. Toplam 45 tane yavru alacağız. Ona 50 desek arkadaşlar. Yine oradan azımsanmayacak kadar bir meblağ kazanabiliriz. Yani şöyle hesabını yapacak olursak 50 tane ördek, bir ördekten yavru aldığınızı düşünün. Toplam 750 TL gibi bir rakam kazanabilirsiniz arkadaşlar. Pazarı var mıdır? Evet, internet üzerinden satışları var. Bunu da çok rahat bir şekilde sağlayabilirsiniz. Ve hastalıklara karşı da çok dirençli olacaktır arkadaşlar. Sizi çok yormayacaktır. İlk doğduğu 10 gün biraz dikkat ettiğiniz zaman, çok değil bakın, biraz dikkat ettiğiniz zaman, suya sokmadığınız zaman siz bir ördekten, bir Amerikan ördeğinden senelik bence 750 TL ama her şeyin olumsuz gittiğini düşünürseniz 500 TL'lik yavru elde edebilirsiniz arkadaşlar. Eğer ben Amerikan ördeğini yetiştireceğim diyorsanız ve bunu anaç halde satmak istiyorsanız arkadaşlar dişilerin fiyatları normal buralara göre söylüyorum. Büyük şehirlerde daha pahalıdır, onu belirteyim. Dişiler 50 TL, erkekler 75 TL'den gidiyor.
Siz bugün 50 tane yavru bir ördekten alır ve bunları kazasız belasız bir şekilde büyütürseniz sizin toplam 3500 ile 4000 lira gibi bir rakam kazanabilirsiniz arkadaşlar. Onu belirteyim. Ama dişi ve erkek ortalamaya vurduğumuzda biz bunu yani 2500-3000, 3000 lira gibi bir rakam büyütürseniz kazanırsınız. Yem maliyetiniz ne olur? Onu da belirteyim. 50 tane ördek, Amerikan ördeği yetiştirirseniz arkadaşlar sizin buradaki yem maliyetiniz de 1000 lira civarı tutacaktır. Onu belirteyim. O zaman biz her şey yolunda giderse, emeğinizi her şeyi üzerine nakit olarak koyarsanız bir Amerikan ördeğinden yavrularını büyütürseniz 1500 TL ile 2000 lira gibi bir para kazanırsınız. Eğer yavru halde satacaksanız 500 lira ile 750 TL gibi bir para kazanacağınızı bilmenizi isterim arkadaşlar. Arkadaşlar normal ördekleri konuşacak olursak işte bunun Fransız ördeği var, Pekin ördeği var, yeşilbaş ördeği var. Bunun gibi birçok çeşidi var. Amerikan ördeklerinden kazanmış olduğumuz karlılığı söyledim. Bir ördek bize yavruyken 500 TL, eğer yetiştirirseniz de 1500 ile 2500 TL arasında bir karlılık sağlayabilir. Ama bu Amerikan ördeklerimizin bizim işimizi kolaylaştırdığı taraf neresidir? Kendileri yumurtlarlar ve yumurtalarına yatarlar. Ama görmüş olduğunuz yeşilbaş ördek, bendekiler orijinal köy ördeği, onu da belirteyim. Gurka gelebiliyorlar ama pazarlarda satılmış olan ördekler kolay kolay gurka gelmez arkadaşlar. 100 tane ördek alırsanız 2-3 tanesi belki gurka gelir, belki gelmez. Onlar da belki 15 gün yatar, sonra kalkar, yumurtayı soğutur ve ziyan edebilir dostlar. Onun için ama diyelim ki siz Amerikan ördeği değil de normal ördek almaya karar verdiniz. Bunda nasıl bir yol izlememiz gerekiyor onu konuşalım. Gurka yatmadıkları için mecburen pazardan almak zorundasınız. Pazardan almış olduğunuz ördeğin tanesi 10 TL. Siz bundan 100 tane normal ördek aldığınızı varsayalım. Bu 100 tane ördeğin size maliyeti 1000 TL arkadaşlar. İlk 2 ay her canlı için ilk 2 ayda yavruluk dönemleri çok önemlidir. Kasalarının genişlemesi lazım. Et tutması için yavruluk döneminde iyi bakarsak yetişkinlik döneminde iyi kilo alırlar kanatların hepsi. Biz bunlara tahminime göre 1500 TL civarında bir yem tüketirler ilk 2 ayda 100 tane ördek. Anaçlığa gelmezler, gençlik dönemindedirler. 6. aydır bunların en iyi verim alabileceğiniz dönem. O süreye kadar gelene kadar zaten çok ciddi anlamda üzerine bir 1500 daha koyduğunuz zaman 100 tane ördeğin size maliyeti 3000 liranın altında değildir arkadaşlar. Onu size belirteyim. 3000 lira. Minimum rakamdan bahsediyorum. Ama bir ırmağınız, bir gölünüz varsa bu rakam tabii ki düşebilir. Ama eğer siz bunu kapalı besicilik yapacaksanız, sadece bahçenizde beslemeyi düşünüyorsanız arkadaşlar, size maliyeti 100 tane ördeğin annelik dönemine gelene kadar en az 3000 ve üzeridir. Ben minimum rakamlardan bahsediyorum. Onu yeniden vurgulayarak söylemek isterim. Bu ördeğin fiyatı nedir arkadaşlar? Valla erkeğe dişisi buradaki fiyatları çok da artmadı. Şöyle söyleyeyim. Kış ayı da gelse 35 TL'den de alıcı bulabilirsiniz. 50 TL'den de bulabilirsiniz. Bu ördeğin kilosuna bağlıdır. Ona göre bir fiyat biçer bunu alıcı. Normal şartlarda biz bunu ortalamasını yine 50 lira diyelim. Hadi Covid-19 süreci burayı da vurdu diyelim. 5000 TL gibi bir şey olur arkadaşlar. 100 tane ördekten 5000 TL gibi bir para kazanırsınız satışında. Bu 5000 TL'nin minimum 3000 lirası zaten yeme gider. Emeğinizi hiç konuşmuyorum. 2000 TL gibi bir rakam kalır. Ben burada bir 1000 lirada ördekleri almıştık. 1000 TL gibi bir rakam kalacağını sizlere belirteyim. Yani burada şunu görmek lazım. Burada şunu görmek lazım arkadaşlar. Amerikan ördeği beslerseniz kendi kuluçkasına kendisi yatar, yavruları çıkartır, sadece yem masrafınız olur. Normal ördek beslerseniz her zaman çiftliklerden, işte pazarlardan almak zorundasınızdır. Amerikan ördeği bu sebepten dolayı üretime daha elverişli olduğundan dolayı bence mutlaka ve mutlaka Amerikan ördeği tercihiniz olsun. Bu benim tercihim. Bu benim söylemim. Bu benim tecrübem arkadaşlar. Onun için karar size ait. Ama unutulmamalı ki et lezzetinde konuşacak olursak Amerikan ördeğinin normal ördeğin et lezzeti yanından bile geçemez arkadaşlar. Bakın bu kadar netim. Yanından bile geçemez. Şu görmüş olduğunuz kaz lezzetiyle yarışabilen bir et lezzetine sahiptir Amerikan ördekleri. Neden diyecek olursanız etlerinde koku olmaz. Çünkü ırmaklarda çok fazla zaman geçirmezler. Çok balçıklarda zaman geçirmezler. Genellikle kapınızın önündedir. Otluk alanlardadır. Verdiğiniz yemlerle beslenmeyi tercih ederler. Ama normal ördeklere geldiğimizde onlar bütün bataklıktı, çörekti, her noktaya girerler, her şeyi karıştırırlar. Bazen dönemini iyi yakalayamazsanız, çünkü ördekleri Mevsimsiz eğer kesime verirseniz arkadaşlar kesinlikle koku yapacaktır. Mevsiminde dahi olsa koku yapan ördeklerin olduğu da bilinmektedir arkadaşlar. Arkadaşlar, Kanatlılar Alemi Samsun kanalı olarak bugün sizlerle Amerikan ördekleri ve normal ördeklerin hem gelişim süreçlerini, çiftliğimdeki ördeklerin gelişim süreçlerini paylaşmaya çalıştım. Hem de bu ördekleri beslediğimizde bizlere getirebileceği karlılıklardan az çok kendi tecrübelerimle sizlere bahsetmeye çalıştım, öyle söyleyeyim. Kararı size bırakıyorum. Hepsi güzel kanatlılar. Hepsinin birbirinden güzel özellikleri var. Ben hepsini çok seviyorum. Karma da besliyorum. Ama Amerikan ördekleri ya benim gönlüme taht kurmalarının en büyük şeyi nedir derseniz, ben Amerikan ördeği gibi yumurtaya yattığında yuva hazırlayan başka hiçbir kanatlı görmedim. Gerçekten yuvaları pamuk gibi oluyor. Her türlü yumurtayı da Amerikan ördeklerinden çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Çekmiş olduğumuz videoları beğeniyorsanız lütfen beğenmenizi, daha abone olmadıysanız da abone olmanızı rica ediyorum. Güncel videolardan haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar bildirim zilini açmanız yeterlidir. Samim yorulmuş, artık yavaş yavaş yatıyor. Mehmet Hoca da yal yapıyor akşam köpekler için. Onun için biz buradayız. Çekimlerimize devam ediyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun arkadaşlar.